İyi günler, sizi tanıyabilir miyiz?
Hulusi Gürses.
Hulusi Bey, bu sokaklar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bu sokak hiç böyle bakım yok buraya, anlıyor musun? Bu eski belediye buraya bir kum attı. Ondan beri hiç kimse gelip de buraya alakadar olmadı. Yani mahallemiz çok perişan vaziyette. Orada bak bir araba var o. O araba ne zamandan beri duruyor. Çocuklar da orada şey yaptı. Yandı o araba orada. Onu da kaldırmaları lazım orada. Çocuklar burada işte rezil oluyor bu şekilde. Yani mahallemiz çok perişan vaziyette. Muhtarımız da zaten alakadar oldu yok.
Hangi mahalleydi burası?
Güllük Mahallesi Avşar Sokak. Güllük Mahallesi Avşar Sokak. Buraya bir an evvel bakılması, çamurdan bizi kurtarılmasını çok canı gönülden istiyorum.